Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahil emin nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Kardeşler, malumunuz bir münazara oldu. Halis Bayancuk Hoca ile Ömer Faruk Korkmaz Hoca arasında. Münazara gayet güzel geçti. Ahlak kuralları, edep kuralları içinde ilmin şerefine, ahlakına yakışır bir şekilde münazara güzel geçti. İki hoca da takdire şayan bir duruş sergilediler. Birkaç husus hariç. Münazara ile alakalı, e, münazaranın menfi, müsbet ve menfi yönleriyle alakalı bir değerlendirme inşallah yapacağız. Değerlendirme videosu. Ama ondan önce çokça konuşulmuş her iki cenahın da gerek sosyal medyada, e, gerek YouTube'da, yani e, Twitter veya YouTube'da bununla alakalı çok konuştuklarından dolayı ben de bu konuya temas etmek istiyorum. E, münazara boyunca Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın Halis Hoca'ya hocam diye tabir etmediğini, e, etmediği ve Halis Hoca'nın ise münazaranın başından sonuna kadar Ömer Faruk Korkmaz Hoca'ya hocam diye hitap ettiği her iki cenahın ve iki cenah dışındaki bütün insanların neredeyse e, yani dikkat ettiği bir husus olmuş. Biz e, başta şunu söyleyelim, şunu net bir şekilde belirtmiş olalım. Ömer Faruk Korkmaz Hoca her ne kadar Halis Bayancuk Hoca'ya hocam dememişse de katiyen, yakinen inanıyorum ki Ömer Faruk Korkmaz Hoca Halis Hoca'yı hoca görüyor ve İsmail Ağa camiası Halis Hoca'yı hoca görüyor. Bize gelince biz ise Halis Hoca'yı güzel bir ilim talebesi ve hoca ve ilim ehli olarak görüyoruz. Kur'an'dan, sünnetten, tefsirden, akideden anlamakla beraber bu konularda söz söylemeye yetkin olan bir ilim talebesi ve ilim ehli olarak görüyoruz. Ve kendi dünyamızda Halis Hoca gibisinin İsmail Ağa'da olmadığı kanaatindeyiz. Vallahu Teala a'la ve alem. Bu Halis Hocamız için de geçerlidir. Geriye kalan tevhid hocalarının da tamamı için geçerlidir. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Fakat e, bu e, münazaranın başından sonuna kadar bunun meydana gelmemesi ve her iki cenahın e, et, yani her iki cenah tarafından bazı sözler söylenmesi bizi bu kısa değerlendirmeyi yapmaya sevk etti. Hakkı, hakkın edasını yerine getirme adına ve gerçekten de e, ahlaksız, e, yanlış bazı söylemleri e, yani bertaraf etme adına bu kısa değerlendirmeyi yapmak istedim. Şimdi münazarada Halis Hoca gerçekten de ahlak ve edebe bu konuda ve diğer meselelerde riayet etti. Bundan dolayı Halis Hoca'ya teşekkür ediyoruz. Ömer Faruk Korkmaz Hoca ise bu meselede gerçekten de inanmış olduğu bir şey yapmadı. Ve ben Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın kesinlikle ama kesinlikle Halis Hoca'yı bir hoca gördüğüne inanıyorum. Dilerseniz ona da söylersiniz. Ben e, sonuçta münazaranın başından sonuna kadar münazara şahit olan bazı kardeşler vardı. Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın kesinlikle münazara öncesi ve sonrası Halis Hoca'yla ve ortamla muamelesi münazara içi gibi değildi. Yani biz aslında Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın yani böyle bir ahlakta olmadığını başta kendi cenahımıza belirtmek isteriz. Ben Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın kesinlikle ahlak ve edebi, edebe riayet ettiğini, edeceğini, sadece bu meselede Halis Hoca hoca dememesinin birkaç sebepten mütevellit olduğuna inanıyorum. Bunun bununla alakalı kendi camiasından ötürü olabilir veyahut da kamuoyuna böyle bir algı vermemek, bilinçli bir algı vermemek için bunu yani münazarada bir galibiyet olarak görmüş olduğu için bunu da yapabilir ve başka sebepler de zikredilebilir. Ama Ömer Faruk Korkmaz Hoca bunlardan daha çok ben kendi cemaatinden ötürü bunu buna değinmediğine inanıyorum. Aslında yani meclis emanet olmasaydı bizim inancımızda, bizim dinimizde, bizim itikadımızda Ömer Faruk Korkmaz Hoca'dan şahit olduğumuz, duyduğumuz, aktardığımız bazı şeyleri aktarıp bu meseleyi bitirebilirdik. Fakat meclis emanettir. Bu mesele Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın kendisine e, sorulduğunda, tevcih edildiğinde ben inanıyorum ki Halis Hoca'ya hoca dediğinin belki e, hoca gördüğünü kendisi de ikrar edecektir. Ama biz bu e, konulara yani özel meclislere girmek istemiyoruz. Vallahu Teala ala ve alem. E, değerli kardeşler, e, Halis Hoca dediğimiz gibi her ne kadar Ömer Faruk Korkmaz Hoca e, bunu yapmasa da hocadır ve bir cenah, yani Ömer Faruk Korkmaz Hoca cenahı, onların tweetlerini okudum, bazı konuşmalarını dinledim. İşte Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın bunu müdahaneden dolayı yapmadığını, yapsaydı bu, bu bir müdahane olacaktı. Yani hoca görmediği, hoca bilmediği, hoca olarak inanmadığı bir adama bir yağcılık, amiyane tabirle yağcılık yapmış olacaktı. Ömer Faruk Hoca dik duruşuyla müdahale yapmaksızın Halis Hoca'nın karşısına çıkmak istedi. Gerçekten de bu yazıları yazan adamların başta kendi akıllarını masaya koymaları gerekir. Ömer Hoca'nın bir avamın karşısına çıkıp bu kadar azim meseleleri, büyük meseleleri konuşması doğru olarak görüyorlarsa onların gerçekten kendilerini Ömer Faruk Hoca'dan önce masaya yatırmaları gerekir. Eğer karşıdaki bir ilim ehli değilse, sıradan bir avamsa ben kendim bir avamla bu meseleleri konuşmaktan haya ederim. Ve bizim cenahtan hiçbir ilim ehlinin, hiçbir ilim talebesinin bir avamla masaya oturup dini meseleleri konuşmasını kesinlikle uygun görmüyorum. Ve hiçbir hocanın da hiçbir ilim ehlinin de bunu uygun görmediğine inanıyorum. Ama burada bir ilim ehli kalkmış, Ömer Faruk Hoca'nın Falih Halis Hoca ilim ehli görmediği halde görmediği için ona hoca demediğini ve müdahale yapmamak için de hoca demediğini söylüyor.
Bakabilirsiniz, tweetlerde de bu mevcuttur. Bu gerçekten de çok ayıp. Yani bu hocalara yazık, ilimlerine yazık. Keşke biraz daha düşünseler. Yani konuşurken biraz daha aklı selim konuşsalar, ilmin ahlakına, adabına uygun bir şekilde konuşsalar, bu onlar için daha hayırlı olur. Netice itibariyle Ömer Faruk Korkmaz Hoca'nın ahlak ve edebi yerinde olan bir hoca olduğuna inanıyorum. Fakat ben münazaraya bir hür olarak münazaraya girmediğine inanıyorum. Bu konuda kanaatim tamdır ve bundan dolayı bizim cenahtaki hocaların Ömer Faruk Korkmaz hocayı Halis Hoca'ya hoca demediklerinden dolayı bu konuda mazur görmelerini, bunun bir ahlaki çöküntü olarak değerlendirmemeleri gerektiğine inanıyorum. Hakkı ve adaleti yerine teslim etme, etme açısından bunu söyledim. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Bunlarla iktifa etmiş olayım. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala nebine Muhammed.